Kimler geliyor? Evet, Kuzey Ağrı kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Ve burada kim var? Küçük Aroş Aren'i Aren'i isteyenler e, yani Aren'i görmek isteyenler burada.
Hala ekmek yiyor. Elinde ekmek var.
Aroş.
Ama hala, hala yemi de.
Bakın Miray da burada Miray'ın kanalında etiketleyeceğiz.
Evet saklambaç videosu çekmiştik orada da.
Bakın bakın hapur hapur yiyor. Çok acıkmış. Oğlum yesene.
Afiyet olsun.
19,
Aa,
Ay mayın var güzel.
19'da Hasan Dolmabahçe'de Döşlerimi kısalmış, bütün dünya ağlamış.
yorumlarda Aren'e.
Tut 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 sana, lambaları yasana.
Miray da video çekiyor.
Hasan Bey'den gelince lambaları yasana.
Aren'e afiyet olsun diyenler yorumlara gelsin.
Evet afiyet olsun. Evet Miray Atatürk'ü andığı için aa, Miray'a bir alkış.
Evet.
Kuzey sadece alkışlıyor ve oraya da Miray tebrikler yazanlara çok teşekkür ederiz. Aroş da durmuyor yerinde çok şımarmış.
Hasan Dolmabahçe'de.
Şaka şaka. Ya paşoş.
Ağzına koyma. Ben...
Tut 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 sana, lambaları yasana.
Ekmeği çok tatlı yiyor arkadaşlar.
Piş, bana bak.
Aren arkadaşlara like atın desene like yap.
Aren şöyle yap. Aren, Aren, Aren.
Arkadaşlar videoya like atın yok.
Alkış yapsana böyle alkış, alkış yapsın.
Arkadaşlar eğer kan abone olup videoya like atmayı sizi geçiyorum. Ekmek gibi sizi ışıyım haklı.
Evet arkadaşlar bu videoya like atın. Bak kuzenlerim o kadar övüyor sizi. Sizi döverim ona göre.
Arkadaşlar Aren'e ve afiyet olsun yorumlarda.
Aren'e bir de bravo Aren ve Miray yazalım. Aren şu anda bu deliler ne yapıyor diyor. Bir şey olmaz.
Aa, dur dur dur. Evet arkadaşlar.
Selam.
Tellolli.
Aren de or- bir ay da orada size video çekmek için diğer tarafta çekiyor.
Uy. Evet bu- Miray'ın da kamera arkasını görmek isteyenler bu videoya kesinlikle gelsin.
Ya beni niye çekiyorsun ya?
Kamera arkasını gösteriyoruz yani video.
Hadi Aren.
Ben kendim
Arkada.
Bu Aren.
yapıyorum kendim kendim.
Tamam ama biz yine videoda seni göstermek istiyoruz.
Burada Miray abinin kardeşini çekin. Miray'ın kardeşi çok tatlı.
Vay paşoş.
Başoş.
Gelin bakın Miray o kadar tatlı değilmiş Aren daha tatlı olmuş.
Arkadaşlar şimdi Aren, Aren ekmeğini bitirdi neredeyse. Afiyet olsun. Suyunu da içti. O da çok tatlı yürüyor.
Arkadaşlar. Evet Ceylin şunu bir döndürür müsün artık bu paşoş. Böyle kucağına alsana hani mesela filmlerde e, erkekler kadınları kucağına alıyor öyle Aren'i kucağına alsana.
Aldım.
Hey, Aren. Bu deliler nerede diyor. Hey, Şuna bakın.
Gene bir salıncak vardı ya oraya sakladım. Durdur videoyu salıncağa gidelim.
Tamam. Aren. A- afiyet olsun.
Aren. Arkadaşlar Aren'in yapma saati gelmiş. Aren'in annesine verdik.
Evet arkadaşlar beni görmek isteyenler ben de buradayım artık bir göstereyim. Ben ikide bir kameramanlık yaptım.
Evet. Arkadaşlar bugün size Miray'ın tatlı küçük kardeşini göstermiş bulunduk.
Evet şimdi e, bay bay yapmayalım. Video çok az oldu çünkü. E, başka...
Ya da e, zaten bizim videomuz buydu. Aren'i size göstermekti. Aren Miray'ın kardeşi.
Evet.
Miray abi iki
Hepinize bay bay ama ilk önce e, şeyi açın neydi zili açın e, haberdar olun ve e, like atıp abone olmayı unutmayın.
Kuzey Ağrı kanalına, Meryem Ağrı kanalına ve Kuz Miray'ın kanalına.
Meryem Ağrı 1 2 3. Evet Ceylin bunları etiketleyecek. Bu arada hiçbir yere kaçmayın.
Evet. Evet haydi öpücük gönderin. Ben de buradan göndereyim.
Bay bay.
Bay bay. El sağla Kuzey.